Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pijamaskeliler uyurken onları kaçırdım ve bu görmüş olduğunuz sudan aşağı atacağım. <laughs> Onları gerçekten suya atacak mısın Romeo? Evet. <laughs> Hadi atmaya başlayalım. Önce kimden başlasak acaba? Bu arada bayağı yüksek bir yerden suya atacağız. Hem de kurbağalı pis su burası arkadaşlar. Çok korkunç ve tehlikeli bir yer. Böyle görmüş olduğunuz gibi bir dere burası. Böyle su akıyor. Şimdi uyuyan pijamaskelilerimizi suya atacağız. <laughs> O zaman önce hangisinden başlasak atmaya? Bence önce kedi çocuğu atalım. Gel bakalım kedi çocuk. Hey Romeo, gerçekten atacak mısın onları suya? Evet ay kızı, ne sandın? Ama çok korkarlar Romeo. <laughs> Ben kötü biriyim, korksunlar istiyorum. Atacağım işte. Kedi çocuğu atıyorum, hazır mısın? Görüşürüz kedi çocuk. <laughs> Olamaz, gidiyor. Hey Romeo, ne yaptın? Gerçekten attın onu. Onu kurtarmamız gerek. Merak etme kedi çocuk, gelip seni kurtaracağım. Dayan, atlıyorum peşinden. Hoppa. Ay kızı, ne yaptın? Sen neden atladın? Olamaz. Gidip ikisini de kurtarmam gerek şimdi. Ay kızı, merak etme, seni kurtaracağım. Geliyorum ay kızı, dayan. Hoppa. Aa! Ne oldu böyle? Ne işimiz var burada? Kedi çocuk nerede? Yoksa suya mı düştü? Suya atlayıp hemen onu kurtarmalıyım. Kertenkele çocuk uyan. Hadi suya atlayıp kedi çocuğu kurtarmalıyız. Ah, neredeyiz biz baykuş kız? Buraya ne zaman geldik? Kedi çocuk suya mı düştü? Hemen kurtarmalıyız. Hadi, kedi çocuk sudan hiç hoşlanmaz. Atla baykuş kız, at. Hadi atlayalım. Hoppa. Hadi kedi çocuğu kurtarmalıyız. Acele et. Kertenkele çocuk. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Pijamaskelileri suya attım. Şimdi de arabalarını suya atacağım. <laughs> Önce baykuş kızınkini atalım. Hop. Mis gibi yüzerek gidiyor. Kayıplara karışacak şimdi. Şimdi kedi çocuğunkini atalım. <laughs> Güle güle kedi çocuğun arabası. Sen de gittin. Tamam, şimdi kertenkele çocuğunkini de atalım. Tamamdır. Hoppa.
Çok kaygan.
Kertenkele çocuğun arabası da gitti. <laughs> O zaman arkadaşlar, videonun sonuna gelmeden önce onlar çok güzel yüzdüğü için benim de atlayasım geldi. Ben de atlıyorum. Onun için. Hey Romeo, sen çok kötü birisin. Ben de seni suya atacağım o zaman. Güle güle Romeo. <laughs> Romeo gitti. Romeo yüzüyor. <gasps> Romeo düştü. Gidip onu kurtarmalıyım. Yoksa bana çok kızar. Bekle Romeo, kurtaracağım seni. Olamaz olamaz, çok hızlı gidiyorum. Kedi çocuk. Kurtaracağım seni. Gel kedi çocuk, tutacağım seni. Merak etme. Kurtardım seni kedi çocuk, dayan. Tamam gel. İyi misin kedi çocuk? Romeo seni attı. Ben gerçekten atacağını bilmiyordum. Onun adına özür dilerim. Kurtardım seni. Galiba Romeo da suya atladı benim peşimden. Bakayım. Seni kurtaracağım ay kızı, dayan. Gel. Geldim ay kızı. Niye kedi çocuğun peşinden atladın ay kızı? Cevap ver bana. Ay kızı, kedi çocuğun peşinden niye atladın? Onu kurtarmak için atladım Romeo. Niye onu suya attın? Ben gerçekten atacağını bilmiyordum. Şaka yaptığını sandım. Şaka yapmadım ay kızı. Kötü biriyim ben çünkü. Neyse. Herhalde baykuş kız da kertenkele çocukla peşimizden atlamıştı. Bakalım. Aa, geliyorlar işte. Biri onları tutsun. Kedi çocuk, iyi misin? Seni kurtarmaya geldik. Romeo seni suya attı değil mi? Gel seni kurtaracağız. Hey ay kızı. Sen ne arıyorsun burada? Ben kedi çocuğu kurtardım bir kere. Ha, iyi o zaman. Sen iyi misin kedi çocuk? İyiyim iyiyim. Hadi gidelim buradan. Çok ıslandım ve her yerim çamur oldu. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hey, şuraya da bakın. Arabalarımız suyun içinde gidiyor. Olamaz. Kim kurtaracak onları? Hey! Romeo, Romeo hepsini tutuyor. Teşekkürler Romeo. Kedi çocuğun arabası gelmiyor ama. Tamam, kedi çocuğun arabası da geldi. Arabalarınızı kurtardım çocuklar. Artık arkadaş olabiliriz. Ben de iyi olabilirim isterseniz. Arabaları zaten sen attın Romeo. <laughs> Şu arabalara bir bakalım ya. Her yeri çamur oldu. Islanınca da bozulmuştur şimdi. Romeo, niye herkesi suya atıyorsun ya? Ben sadece eğlenmek istemiştim. <laughs> Gidiyorum ben işte. Bana hep kötü davranıyorsunuz. O yüzden kötü oldum ben zaten. <laughs> Hey Romeo, dur, ağlama. <laughs> Tamam Romeo, tamam. Ben de sana araba alacağım, merak etme. Kedi çocuk, Romeo'yu çok üzdün. O da beni ve arabalarımızı suya attı ama. Aynen, haklısın ama. Suya atmaması gerekiyordu. Çok yanlış bir davranış. Neyse, arabalarınızı alın, hadi gidelim buradan. Çalışmıyordur ki, ıslanmış, her yerde çamur olmuş ya. Binin arabalarınıza. Bu videonun sonuna gelelim en iyisi. Arabalarımız da çamur ve bozuldu zaten. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.